Ve milyonlarca öğrencinin takip ettiği Y K S yerleştirme sonuçları bugün itibariyle açıklandı değerli izleyenler. Tabii öğrenciler nerelere yerleştiklerini öğrenebilmek için internet sitesine, tabii Ö S Y M'nin internet sitesine e, girmeye çalışınca tabii yoğunluk da oluştu. E, Birçok kişi giremedi ama tabii zamanla bekleye bekleye e, deneye deneye tabii siteye girmeye başaracaklar. Şimdi hem bu süreci konuşalım hem ek tercih süreci nasıl olacak? E, sonrasında bir de kayıt sürecimiz var elbette. Ne zaman başlayacak? E, hepsini detaylandıracağız. Eğitimci Sayın Tuncay Yüksel bizimle birlikte. Sayın Yüksel merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Merhaba Murat Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Tabii öğrencilerin bu yolculuğunda her süreci sizinle değerlendirmeye devam ediyoruz. Artık e, heyecanla bekledikleri nerelere yerleştirdiklerinin cevabını da bugün itibariyle aldılar. Öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz? Açıklanan sonuçlara baktığımız zaman e, Ö S Y M Başkanı'nın da açıklaması var. Devlet okullarına girenlerin oranında e, ciddi bir e, oran olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan tabii vakıf ve özel üniversitelerin durumu da var. Nasıl bir tabloyla karşı karşıyayız? Sizden dinleyelim biraz. Buyurun.
Evet, şimdi bugün yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş Pazartesi günü e, Ö S Y M e, sonuçları açıkladı. Bekliyorduk zaten. Hatta biraz daha erken açıklanacağını umut ediyorduk. Bugün ilan edildi. Bundan sonraki süreç e, şu an sizin de bahsettiğiniz gibi sistemde e, yoğun bir trafik olduğu için tıkanmalar, takılmalar oluyor. Bunlar aşılacak. E, yavaş yavaş sonuçları öğreniyor öğrencilerimiz. E, kayıt sürecinde ilan etti e, YÖK. bir beş Eylül tarihleri arasında bir yükseköğretim programına yerleşen öğrencilerimiz yerleştikleri üniversiteye e, kayıt yaptırabilecekler. Üniversitelerin kendi istedikleri bilgi ve belgeleri tamamlayıp elektronik ortamda da kayıt yaptırabiliyorlar öğrencilerimiz. Üniversiteye hiç gitmeden elektronik ortamdaki kaydı da e, iki gün sınırladı YÖK. bir üç Eylül tarihleri arasında elektronik kayıt yaptırılabilir. bir beş Eylül tarihleri arasında da yüz fiziki olarak öğrencilerimiz kayıtlarını yaptırabilir. Tabii e, şu an gördüğümüz bize açıklanan tabloda e, geçen yıla e, oranla e, ne olduğunu sonuçların tamamen öğrencilerin geri dönüşünden sonra ve YÖK'ün e, öğrencilerin kayıt yaptırıp yaptırmadıklarından sonraki ilanından anlayacağız. Yani ek tercih kılavuzu yayınlanacak. Sürecimiz bu şekilde devam ediyor. iki bin yirmi dörtten bahsedelim. iki bin yirmi dörtte e, Yerleştirme sonuçları açıklandıktan sonra altı on bir Eylül tarihleri arasında ek yerleştirmeler ilan edildi. Yani yerleştiği halde kayıt yaptırmayan öğrenciler ya da herhangi bir programa yerleşemeyen öğrencilerin bilgileri, veri analizi altı Eylül'de ilan edilmişti. Ve daha sonra da ek yerleştirme süreci başlamıştı. Bu yıl ne olabilir? Tahminimiz nedir? Tahminimiz bir beş Eylül tarihlerinde yerleştirme sonuçlandıktan sonra sekiz Eylül, yedi sekiz Eylül tarihlerinde ek yerleştirme kılavuzu yayınlanacak. Hangi e, yükseköğretim programları boş kaldı, hangi bölümler, kontenjanları ve sayıları ilan edilecek. E, tabii ki ilan edildikten sonra kimler ek yerleştirmeye başvurabilir sorusu akla geliyor. Ben bu yıl bir yükseköğretim programına yerleştim ama gidip kayıt yaptırmadım. Başvurabilir miyim? Hayır, ben başvuramıyorum. Bir yükseköğretim programına kayıt yaptırmış ise, e, yaptırmamış olsam bile yerleştiğim için ek yerleştirme hakkım yok. Kimler başvurabilir? Birinci tercihte, yani şu an ilan edilen, açıklanan sonuçlarda herhangi bir programa yerleşememiş öğrenci adaylarımız ek yerleştirmede başvurabilir. Gene e, istatistik olsun diye tahmini nasıl bir beklenti içine düşelim? Geçen yılki ek yerleştirme sonuçlarında e, lisans ve ön lisans programlarının toplamında yüz yirmi iki bin civarında bir kontenjan ilan edildi. iki bin yirmi dörtte yüz yirmi iki bin boşluğumuz var dedi YÖK. yüz yirmi iki bin boşlukla ek yerleştirmeye başladık. Ek yerleştirme sonucunda da yüzde ellisini doldurduk. Yani altmış bin civarında öğrencimiz ek yerleştirmede bir lisans ya da ön lisans programına yerleşti. altmış bin de az bir rakam değil. Bunların da çoğunu devlet üniversiteleri, altmış binin ortalama otuz beş kırk binini devlet, diğerlerini vakıf üniversiteleri olarak yerleştirmeyi tamamladık. Yani ek yerleştirme güzel bir hak, fakat kimler faydalanabiliyor? Tekrar etmek gerekirse birinci şu anki ilan edilen yerleştirmede herhangi bir yükseköğretim programına yerleşemeyen öğrencilerimiz ek yerleştirmeye başvurabilecek. Tarihi ne zaman olacak? Tahmini açıklama yok. sekiz Eylül, yedi sekiz Eylül tarihlerinde ilan edileceğini e, umut ediyoruz. Murat Bey.
Yerleşemeyen ama başarı sırasına göre, yani almış olduğu puana göre mi o ek yerleştirmelere e, yerleşiyor öğrenciler? Yine puan önemli herhalde, değil mi?
Evet, Teşekkür ederim. Tabii birinci yerleştirmedeki bütün kriterler ek yerleştirmede de önemli.
Geçerli.
Biraz tabii ki daha açıklamak gerekirse örnek veriyorum. Bazı bölümlerin sınırları var. Tıp fakültesi, diş hekimliği, öğretmenlik, mühendislikler gibi. Gene bu sıralamaya uyan öğrenciler ek yerleştirmede de bu bölümleri tercih edebilecekler. Ee, işte mühendislikler üç yüz bin, e, diş hekimliği seksen bin gibi her birinin e, YÖK tarafından açıklanan sınırları var. Bu sınırlara giren öğrenciler bu bölümleri tercih edebilecekler. Gene tercih edilirken ek yerleştirmede e, benim puanım çok e, geride bir puan. Tercih ettiğim bölümün puanıyla benim orantı kurmam lazım. Nasıl? Bu yerleştirme sonucunda tavan ve taban puanları da ek yerleştirmede ilan ediliyor. Bunlara bakarak, e, kendi yerleştirme yüzdeme bakarak o bölümü tercih edebiliyorum. Yani çok düşük bir puanla çok yüksek bir bölüme gitme gibi bir şansım yok. Böyle bir sürpriz yok.
Peki. Şimdi e, YÖK Başkanı Sayın Erol, Erol Özvar'ın da açıklaması var bu e, sonuçların e, ilan edilmesiyle birlikte. Devlet üniversitelerinde toplam kontenjanların yüzde doksan dokuzu, ön lisans kontenjanlarında ise tamamının dolduğunu belirtiyor ve devlet üniversitelerinin başarı sırası barajı olan tıp, diş hekimliği, eczacılık ve hukuk programlarının tamamının dolduğuna vurgu yapıyor. E, dolayısıyla şimdi buraları kazanıp e, kayıt yaptıramayan olur ise, şayet kayıt yaptırmaz ise tamamı dolduğu için e, ek kontenjandan e, tercih yapıp oralar dolacak. Böyle mi anlamak gerekiyor?
Evet. Doğru Murat Bey. Şimdi dolan bir yer e, doldu. Yani ben yerleştim şu an. Fakat e, farklı e, bir gelişme oldu hayatımda. Eğer kayıt yaptırmaz isem o kontenjan boş ilan edilecek. E, bu olabilir mi? Mümkün. Yani her şey mümkün. Bazı öğrencilerimiz çok üst düzey dereceler aldı ama tercihlerde hata yapanlar oldu. Birinci tercihine yazdığı yere yerleşti ama istediği, gönlünde yatan farklı bir yer. Böyle farklı tercih hatalarından e, kayıplar yaşandı. Gitmeyebilir. Yeniden zaten ben her halükarda bu bölüme gidebilirim diye boşluklar olabilir. Bunlar da istisnai durum. Tabii diğer taraftan olaya bakmak gerekirse şu anki yerleştirmede e, ülkemizdeki öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu herhangi bir e, ekonomik olarak masrafa, aşırı masrafa girmeden e, devlet üniversiteleri biliyorsunuz ücretsiz. E, o bölümler tercih edilecek şekle geldi. Ya da çok yüksek derecede olan öğrencilerimize de vakıf üniversitelerimiz burs imkanı tanıyarak kendi bünyelerine katmak istediler. O şekilde tercihler gerçekleşti. Özetle ve sonuç olarak sizin dediğiniz gibi yerleştirilmeyen, yerleşildiği halde kayıt yaptırılmayan yerler ek kontenjanda boş olarak ilan ediliyor.
Peki hocam, hep bu zamana kadar alışılagelmiş meslekler tercih e, sıralamasında yine önemli yer edinmişler. İşte öğretmenlik, mühendislik, hukuk, tıp, evet, ama bir de ilk kez bu sene istihdam açısından e, geleceğin meslekleri olarak da nitelendirilen bazı alanlarda da ilk kez e, sınav sisteminde tercih yapabildiği öğrenciler. İşte yapay zeka, dijital teknolojilere dayalı programlar. Buralarında tamamının dolduğunu belirtiyor Sayın e, Özvar yapmış olduğu paylaşımda. Yani bu yeni mesleklere de ilginin oldukça fazla olduğunu görüyoruz. Siz e, nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Evet, Büyük Başkanımızın da e, izah ettiği gibi, kamuoyuna açıkladığı gibi e, öğrenci adaylarımız e, mevcut durumu ve bundan on yıl sonraki durumları e, mümkün mertebe analiz etmeye çalışıyorlar. Ya da uzmanlar, rehberler, yanındaki e, emsal aldığı akrabaları, e, yüksek düzey e, bürokratları vesaire, onların da sözlerini dinleyerek on beş yıl sonra ülkede ya da dünyada popüler hale gelecek meslekler neler olabilir? Ya da yapay zekanın e, günden güne gelişmesi ve her sektörde aktif bir şekilde uygulanması da dikkate alınarak öyle bir yer tercih edeyim ki bitirdiğim zaman meslek olarak da istihdam olarak da yerleşebileyim, boşta kalmayayım bakış açısıyla hareket edildi. E, bu da tabii tetikledi. E, gerek uzmanlar, gerek e, istihdam edilecek bölümlerde yenilikler meydana geldi. Yeni bölümler açıldı. İlk defa açılan bölümler oldu. Öğrencilerimizin de tercihleri bu yönde oldu. E, tabii e, bilerek çok detayı e, kavrayarak tercih e, oldu mu? Yüzde otuz, yüzde kırk e, sadece e, dediğim gibi bakış açısı on yıl sonra bitirdiğim zaman herhangi bir e, desteğe ihtiyacım olmadan istihdam edilebilecek bölümler öne çıktı. Bunlar da dediğiniz gibi e, yapay zekanın da desteği olup ama insan olmazsa olmaz meslekleri e, baş sırayı aldı Murat Bey.
Siz de tabii bu sürece e, öğrencileri e, hazırlayan e, eğitimcilerdensiniz. Sayın Yüksel, son dönemde gençlerin eğilimi daha çok bu tür mesleklere kaydı e, diye bir oran sallama yaparsak e, ciddi bir yöneliş var mı bu geleceğin mesleği olarak nitelendirilen alanlara?
Tabii e, şimdi öyle bir nesille karşı karşıyayız ki e, sorgulayan, e, tenkit eden, alternatif sunan e, nesille karşı karşıyayız. Yani hatta e, bazı şeyleri kabul etmeyen, e, dolayısıyla bunlar yenilikçiliğe de kapı açan görüşler. Eleştiriler her zaman yeni şeyleri meydana getirmek için e, önemli bir şeydir, adımdır. Biz bunu gördük öğrencilerimizden, gerek mezun öğrencilerimiz, gerek aktif devam eden öğrencilerimiz, gerekse şu an yani nereyi yazsa ilk sırada gidecek derece öğrencilerimizden bu tür görüşmelerimiz oldu. Onlara da bizim tabii ki e, Bildiğimiz e, kadarıyla izahatta bulunduk. Kendilerine e, ne olursa olsun birey olarak kendilerine ihtiyaç olduğu. Bunlar da daha çok e, biraz savunma sanayiye dönük e, altyapıyı oluşturacak mühendislikler öne çıktı öğrencilerimizde. E, yazılım öne çıktı. E, ne yaparsak yapalım, yapay zekayı biz yapalım. E, nasıl olsa bu da neticede bir yazılım marifeti ve bilgilerin düzenli bir şekilde kodlanmasıyla meydana geliyor. Bununla ilgili çalışmalar oldu ve dediğimiz gibi gerçekten öğrencilerimiz e, bu tercihleri öne yazdılar. Bir de ne olursa olsun hiçbir zaman yok olmayacak meslekleri kafalarında sıraladılar. Biz de o konuda destek olduk tabii. İşte bir e, tıp e, ya da bir öğretmenlik e, ya da bir e, gerçekten ciddi anlamda e, mühendisliklerin çok öne çıkan bölümleriyle ilgili de teşvik ve desteklerimiz öğrencilerimize oldu. E, sonuç e,
Onların da, onların da neredeyse tamamı dolmuş kontenjanları, yani yüzde yüze tam, yakını tamamen dolmuş.
evet, Sayın YÖK Başkanımızın da söylediği gibi işte tıp biraz daha şey yaptı, meyli arttırdı. Kontenjan tabii ki kesin işte ek yerleştirme çıkınca bileceğiz. Onu YÖK Başkanımız şu an biliyor belki. Ama resmi olarak bir açıklama yok. yüzde doksan dokuz doldu.
Yakında onu da öğrenecekler.
Yakında e, ek yerleştirme kılavuzunda kimler kayıt yaptı, e, ne kadar boşluk kaldı hepsini öğreneceğiz. Ona göre de o kontenjanlara eğer yerleşmeyen öğrenciler varsa e, biz de tabii ki onlara destek olup e, yerleştirmeye çalışacağız.
Peki son olarak tabii az önce siz anlattınız bir üç Eylül tarihleri arasında elektronik ortamda, bir beş Eylül tarihleri arasında da şahsen başvuruyla kayıt işlemleri e, devam edecek.
Evet.
E, peki herhangi bir yere yerleşemeyen öğrencilerimize, e, bu öğrencilerimizin velilerine ya da gönlünde yatan yer olmayıp daha sonralarda yazmış oldukları yerlere ilişkin e, çok da gitme taraftarı olmadıkları bölümleri kazanan öğrencilere nasıl mesajlar vermek istersiniz? Son olarak da bunu rica edeyim sizden. Buyurun.
Teşekkür ederim Murat Bey. Şimdi öğrencilerimiz e, belirli bir e, süreçte, belirli bir disiplinle iki bin yirmi beş yılında e, sınava hazırlandılar, girdiler, sonuçlarını aldılar. Şu anki süreç sonuçların e, ilanı, yerleşip yerleşmediklerini öğrendiler. Yerleşemedik, yerleştik. E, böyle durumlar meydana gelecek tabii ki. Çünkü kontenjanlarımız da sınırlı. Her isteyen her istediği yere gidemiyor. E, bundan sonraki süreçte e, biz zaten başladık öğrenci gruplarımızla iki bin yirmi altı T Y T, A Y T sınavları için hemen hemen eğitimci arkadaşlar ya da sektörde faaliyet gösteren arkadaşlar Artık sınava başladı. Ön hazırlıklarına ve kamplarına başladı. Gelecek yılla ilgili hedeflerini, e, ulaşamadıkları hedeflerine ulaşmak için öğrencilerimiz e, özgüvenlerini, cesaretlerini kaybetmemeliler. Velilerimiz e, sadece öğrencilerimiz bir programa yerleşsin, e, bir üniversite görsün e, şeklinde olaya bakmamaları e, hem kendileri için önemli bir kazanç hem de öğrencilerin gelecekleriyle ilgili önemli bir kazanç. Çünkü onlara da rastlıyoruz. Üniversiteye gidiyor, birkaç yıl e, üniversitede eğitim aldıktan sonra burası bana göre değil deyip ayrılan birçok öğrencimiz de oluyor. Ve bunlar tabii ki masrafı da arttırıyor. Herhangi bir kazanım elde edemiyorsunuz. O yüzden öğrencilerimizin önce kendilerini tanımlayabilmeleri, yani ben hangi meslekte ya da hangi sektörde daha e, güzel bir e, verim elde edebilirim? Şu anki mevcut durumum bu mu, değil mi? Sorularına düzgün yanıt vererek, pes etmeden, mücadeleye devam ederek, inanarak e, yeniden çalışmaları da bir e, tabii ki önemli bir e, olgu. Ama hayır, ben ne yaparsam yapayım, gelecek yıl bu yıldan daha kötü olur bakış açısı varsa e, öğrencimizin de yerleştiği programa gidip okuması tabii ki daha önemli bir davranış ve kazanç olur diye düşünüyorum Murat Bey.
Peki, motivasyonu kaybetmeden önümüzdeki yıla ilişkin çalışmalarına başlayabilirler. Daha önlerinde çok uzun yıllar var. Gönüllerinde yatan mesleği inşallah yapmak nasip olur tüm gençlerimize. Bir kez daha hem öğrencilerimize bu süreçte başarılar dileyelim. Aslında maraton bundan sonra başlıyor. Ee, üniversite hayatıyla birlikte onlara bu maratonda başarılar dileyelim. Size de çok teşekkür ederim Sayın Yüksel. Bilgilendirdiniz hem bizleri hem izleyenlerimizi. Sağ olunuz.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz Murat Bey.
Teşekkürler.